Halka arzı yoğun talepte sonuçlanan Alfa Solar Enerji'nin, Alfas, borsada ne zaman işlem göreceği belli oldu. Şirket payları, Alfas koduyla on altı Kasım Çarşamba günü Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacak. Halka arzı elli sekiz virgül elli T L'den gerçekleşen Alfas, dokuz virgül iki milyon adet payın satışının tamamını gerçekleştirerek beş yüz otuz sekiz milyon iki yüz bin Türk Lirası halka arz büyüklüğüne ulaşırken, Borsa İstanbul'da ilk işlem göreceği tarih açıklandı. Payların işlem görmeye başlamasına ilişkin, Borsa İstanbul tarafından yapılan açıklamada, Alfa Solar Enerji Sanayi ve Ticaret A Ş'nin şirket, dokuz milyon iki yüz bin Türk Lirası nominal değerli paylarının halka arzı tamamlanmış olup şirketin sermayesini temsil eden kırk altı milyon Türk Lirası nominal değerli payları kotasyon yönergesinin sekizinci maddesi çerçevesinde kota alınmıştır. Halka arz edilen şirket payları on altı Kasım iki bin yirmi iki tarihinden itibaren Yıldız Pazar'da elli sekiz virgül elli Türk Lirası, paybaz fiyat, Alfas, E kodu ve sürekli işlem yöntemiyle işlem görmeye başlayacaktır. İlgili sırada maksimum emir değeri iki milyon Türk Lirası olarak belirlenmiştir.